Herkese selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir Farm Simülatör'de karşınızdayız. Farm Simülatör'le karşınızdayız. Yeni haritamızda biliyorsunuz ilk harita bayağı beğenilmiş. Hani ilk saatlerinde diğer videolara göre bayağı fazla izlenmiş. Ee, biz de bu haritamızı dizelim dedim. Şurası samanlık bölgesi büyük ihtimalle ve ilk haritamızda ilk eşyalarımızı alacağız, dizeceğiz. Buna Ceylan almış. Bu arada videolar bire düştü, farkındayım. Çünkü şu an ev işi var, taşınma işi var. İnan kafam öyle bir zıngır zıngır ağrıyor ki baş edemeyecek durumuna geldim. O yüzden yetişemiyorum. Kusura bakmayın, onun için yayınları da açamıyorum. Twitch'ten açıyorum normalde yayınları. Yayın da açamıyorum şu an yetişemediğim için. Tekrardan kusura bakmayın onun için. Ama bir on beş gün işte şu taşınma işi bittikten sonra uzun yayınlarımız olacak. Videolarımız ikiye çıkacak. Güzel güzel videolar atacağız. Sizlerden ricam like atıp abone olmayı unutmayın. Ve başlayalım. Yavaş yavaş. Şimdi ilk olarak bir ne alalım? Traktör alalım değil mi? Büyük traktör alacağız, küçük alacağız. Aslında e, abartmadan her traktörden birer tane alalım. Şu Massey'i alalım. Massey istiyorlardı çünkü. Daha güzel sanki. Ek ağırlık. Tamam. Yükleyici doğrusun abi, belki lazım olur. yirmilik. Tamam. Bunu alıyorum bir. <clears throat> Ee, orta boydan bir traktör. Aynı marka olmayacak büyük çoğunluğu. D yüz alalım. Oo. Gayış. Renk siyah, evet. Jant güzel. John Deere'miz, D yüzümüz de hazır. Bir de büyük traktörümüzü alacağız. Büyük traktörde biliyorsunuz ki ya John Deere ya Fendt alacağız. Güç olarak hangisi yüksek onu alacağız çünkü şu an için onu düşünüyorum ben. Mesela bu kaçmış? altı yüz yok, dört yüz elli maksimum, dört yüz. Paletsiz ve zincirsiz olsun. Kırmalı beş yüz on yedi. Ee, bu kırmalı büyük ihtimal, evet. Şu en yüksek Fendt abi, mecbur Fendt alacağız o yüzden. Ee, bin elli yapalım şunu şöyle. Güzel. Bunu da aldık mı? Aldık. üç traktörümüz hazır. Şimdi tarlalar için aktarma için ekipman gerekiyor. Bir döver biçer gerekiyor. Biçer için şuradan e, şu biçer alalım mı? Buydu. Birinin limiti yükselttiğim ama hangisi olduğunu hatırlamıyorum. Herhalde bu olması lazım. Olmazsa değiştireceğiz. Yapacak bir şey yok onu. Standart lastik olsun. Düzenleme küçük. on sekiz metre. Bu daha güzel. Tamam, biçerimizi de aldık. Şimdi yavaş yavaş alırken başkanı almadım. Buradan biçer aldıktan sonra ne alacağız? Sılaj kendimiz yaparız. Bu sılaj buna gerek yok. Patatesi geçelim. Şu an pancar mancar uğraşmayacağız pek fazla. Şu an için önceliğimiz orman işine de gireceğiz bu arada. Ama bu videoda değil. Ee, orman işte şu an videoda yaparız. Ekipmanları alırız. Ve tarlamızı başlarız ekme işlemleri vesaire. O zaman biz şuradan Önce tarlamıza bakalım. Bizim tarlalarımız neresi? Bizim üç tane tarlamız var oyunda. Pardon dört tane. Anam bu nasıl tarla lan lan? Sağ tarafımız. Tarla bizim tarla. Tarlanın orada orman var. Orman ben yok ederim ama bu tarlayı bu tarla nasıl sürecek? Çok çok dengesiz işler olacak bu harita var ya Allah. altı numara. Biz sekizle başlarız. Büyük ihtimalle. Daha sonra altı, on, üç diye ekim işlemi yaparız herhalde büyük ihtimalle. Kahvemi de aldım artık, kusura bakmayın. <clears throat> Çünkü bayağı yorgunum. Biz sekiz için başlayalım. Ee, öncelikle traktör ağırlık temini bu da şart yüzde yüz gerekiyor. Fendt için. Şunu alalım. Beyaz kiri net göstersin abi, hemen yıkarız çünkü. <clears throat> Bundan da alalım. Bir de şunu da alalım. üç traktör üç tane. Şimdi ikinci olarak ekipman alacağımız durum tarla ekili mi acaba? O mevzu da önemli. Biz gene alalım. Ee, pulluk almayacağız abi. Direkt tek seferlik. Mibzer alacağız. Hem eksin hem uğraşsın diye. Şu ekme işlemi yapıyor. Şu ekip artı ilaçlayabiliyor. <clears throat> Arasında metre iki metre. iki metre umurumuzda değil tabii ki de bizim. Şöyle bir alalım bunu bir. Ee, daha sonra ekicilerden bunlar var biliyorsunuz ama bunu inşallah çeker o traktör. Çekmezse hapı yuttuk. Bunu Fendt ancak kullanacak. Başka? Ee, dur önce yer dolmuş olabilir. Onlara boşaltmamız lazım. Ee, bu traktör değil de tamam, bu Fendt'teyiz sen şu an, tamam. Bu arada bu arada şu an tek oynayacağım çünkü e, şey kabul etmiyor multiyi. Multi kuramadım bir türlü. Of olan dur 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 yavaş yavaş aslanım, aslan parçası. Bu topraklı yollarda bu nasıl bir iş yapacak çok merak ediyorum. Şimdi ağırdan haritamızı açalım. Bir de aşağı atlasın. altı numaraya gideceğiz değil mi biz? Biz neredeyiz lan? Anam ben ta dörtteyim. altı değil üçe gitsek diyor, sekize gidecek, sekize sekize. Ee, tamam toprak yoldan dalacağız artık yani şuradan. Şurada topraklı yollar var. Oyunu genelde <laughs> toprak yoldan süreceğim çünkü çok güzel, hoşuma gidiyor benim.
Dümdüz gittiğimizde zaten tarlaya gidiyoruz. Ve traktörün durumu aynen bu şekilde. Hiç kolay olmayacak. Sanki gerçek hayattaymış gibi kaptırıp kaptırıp yukarı çıkmaya çalışıyoruz. Aslanım benim depinmiyor ha. Fendt baba bu sonuç olarak ama haritayı ne güzel yapmışlar lan. Bakar mısın şuna abi? İnsanın haritada oynayası geliyor böyle ya. Çıkası gelmiyor oyundan. Tek sıkıntı sürekli arabalar arıza açacak <laughs> böyle. O garantileşti herhalde. Şimdi bayağı geldik herhalde. Bize altı numara lazım. Yok sekiz numara lazım. Az daha gideceğiz. Hatta gitmeyi ilk şuradan bölebiliriz. Bak buradan dümdüz karşıya geçeceksek tamam. Ulan yolun ortaya direkt mi konur kardeşim lan? Tarlanın ortaya. Ve tarlada şöyle bir şey var oyunda bakın. Tarla izle bakın, tekerlek gömülüyor abi. Haritada özellik mi öyle bilmiyorum ama. Bu arada sekiz numara biraz tuhaf bir tarla. Ne demek istediğimi biraz anlarsınız. Hı, oraya girmek için ana yola çıkmamız lazım. Oradan girebiliyoruz ana yola. Yolun altına yol yapmışlar. Güzel mantık. Yalnız bunun şöyle bir sıkıntısı var. Bunu böyle girmemiz gerekiyor yavaşça. Biraz dar alan. Ve tarlamız nerede? sekiz numara şurada. Hadi bunu anlarım. Bunlar yapılır. Anlamadığım tek mevzu. Ben bu kamyondan burada nasıl çıkacağım? Abo tarlaya bak. İnşallah kaldırır. Yani pek umudumuz yok. Umutsuz vakayız ama. Böyle ve H yapalım bir. Aa dur lan, unuttuk lan. Pardon pardon. Şuradaydı değil mi o? Hayır. Kapalı. Kapalı kapalı. Kaydet. Demezsek kaydetmiyor.
Nasıl işi bitirdi? Oğlum tarla ekeli mi? Ben tamam ee. Eksene yavrum. Ha dur tamam şimdi oldu. Ee, şu kedi ne yapan kedi? Gel buraya gel. Mouse'la oynayıp durma gel. Ha, orayı ekmiyor. Biraz daha çıkıntı yapmamız lazım biz. Yaparız baba. Şuradan şöyle biraz daha dönüş yapalım. Kedi dur ya. Kahvem falan bırak beni. Ben şöyle bir çıkıntı yapsak tam denk gelir herhalde buraya bu. Şimdi oldu baba. Niye bitiriyor bu? Hah. Sonunda istediğim yere gibi oturttum. Ama Allah Allah. Niye bitiriyor? Var mı bir sebebi ki? Yani bir sebebi var ki bitiriyor hemen değil mi? Abo, rampaya nasıl çıkacak bu traktör lan? Buraya yan ekmek zorundayız. Yani bu haritada bayağı işkence çeke çeke oynayacağız. Zevkli mi olur mu olur. Çünkü oyunun tadını oradan alacağız biz. Ama tek sinir olduğum şu tarla kıyındaki ağaçlar satacağız abi. Biliyorsun onları sevmiyorum ben. Tarla engel oluyor. Traktör buradan sürer mi acaba? Ha buradan sürüyor, çok güzel. Tamam ben şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Şu engel olabilecek ağaçları alacağım. Ee, burayı tam dümdüz yapacağım. Şu üst kısmı kullanmam büyük ihtimal diye düşünüyorum ama. Kullanmam ya. Baksana. Ha. Bak. İşte. Örnek bu. Neyden engelleniyor mesela? Engellenmemesi lazım. Bunu komple başa gitmesi lazım. Ee, bu başa gitsin. Ben şu yan taraf boyamam lazım mutlaka. Çünkü e, olmaz. Bak mesela burada da olmuyor. Buraya vuruyor. Buraya vuruyor. Hızlar almamız lazım ve. Hızlar neden? P'den almıyor muyduk lan? Biz şuradan. Ya neyin nereden alacağımı unutmuşum ha.
Tamam. Lumberjack açık, açık olması lazım. İnşallah açıktır. Açık değil. Neyse o modu açacağız artık. Ee, burayı ekmemiz çok sıkıntı. <clears throat> Burayı ne yapalım? Burada dursun mu ki? Yoldan tam aşağı gider mi ki lan? Şöyle rampa aşağı doğru gitsin. Ben bu tarla şey yapacağım aslında ya. <clears throat> Düzenleyeceğiz. Şu an biraz geçici olacak ama düzenleme yapacağız büyük ihtimalle. Çünkü çok dengesiz. Bu rampa aşağı gider gelir ama şu sıkıntı mesela. Ağaç sıkıntı. Bu modu kurmak gerekiyor. Bak mesela ekti oraya karşıya. Karşıya varıyor mu başa kadar? Varmıyor mu? Ee, varmıyor. Maalesef. Anlaşıldı. <laughs> Tarlalar kendimiz ekeceğiz bu gidişle. Aa, biri gidiyor biri gelmiyor. O bura çok çukurmuş lan. Ay. Biz nana yedik. Ee, şuna geçelim bir de, yok değil. Şuna geçelim. Bu Vario Fendt Deus lan ne harita. Deus'umuzla ne götürelim biz? Ee, şunu götürelim. Biliyorsunuz bunda sürme iş gerekmiyor. Bu da direkt ekim işlemi yapabiliyor. Şimdi herkesin aklında o soru. Bu bunu çekecek mi? Adamlar öyle bir tarla yapmışlar ki. Helal olsun diyor insan ya. Helal olsun. Oha lan, toprakta çekmedi bu. Traktörün tekerinin yarısı gidiyor top. O. Aa, bu haritanın bu şekil şeyler çok güzel olmuş lan. Bak abi. Vay be. Güzel lan, yeni zevk al. Bak şimdi traktör sürerken ben zevk almaya başladım. Niye? Baba çünkü yol bile çok önemli demek. İnsan bozuk yolda sürerken zevk alır mı? Alıyoruz işte, ne bileyim. Biz Türk insanlar öyle zevk alıyoruz. Şöyle bir de aşağı indik mi? Uy, lan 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 kayıyor lan bir de bu.
Durduramıyoruz ki bunu. Allah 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 vaşlan. Taşlı araziler bu kadar yüksek olması çok saçma anasını. Benim köyümün daha böyle yüksek taşlı olan bir yol. Ha şeyler var gerçi, e, tarla arası yollar var bu şekilde onlar da. E, biz geldik buraya, nereye gideceğiz biz? <clears throat> Nasıl? Böyle var. Kırıldı. O zaman şuradan öyle bir dönüş yapmamız lazım ki öyle takılmayalım. Öyle dönüş yapamıyoruz maalesef. Şöyle yapalım. Tamam, şimdi kurtardık. Düz yolda gitmenin sessizliği ve sakinliği. Ee, büyük ihtimal geldik çiftliğimize. Çok az bir yer kaldı. Bu haritanın kötü bir tarafı var. Benim için kötü. Bütün tarlaları kendim ekmek zorunda kalacağım bu haritada. Ve her şeyi kendimiz alacağız. Çünkü haritada otomatik bir şey yok abi. Yani sürebileceğin tarla yok. Şu mesela tarla. Traktör kafayı yiyordu şu an. İnşallah kapılar otomatiktir. Değilmiş. Ve geri açılıyormuş. Orası çıkış o zaman. O taraf giriş olması lazım. O da aynı biraz. Dur. Hayda. Yani çiftlik biraz bizi zorlayacak. <clears throat> Biraz da baya baya zorlayacak. Çünkü bizim işimiz sıkıntılı. Şu yukarıya çıkmamız lazım bizim bununla. Çiftlikte alan dar. Normal geniş ama traktörü ekipmana göre dar. Ha buradan çıkış da var aslında. Oradan giremedik gerçi değil mi? Tamam. Şunu yavaş yavaş geri yanaştıralım be. Öyle.
Tamam ya, oldu bu değil mi? Çok güzel oldu lan. Tamam, diğer traktörümüz. Ano. <clears throat> Dur şimdi. Ha, bu arada biçere şey almadık lan biz. Biçer ağzı. Ne biçeceğiz bunu lan? Önce bunu alacağız. Bak bunun katlamalısı çok güzel mesela. Bunu ben bir şeyin üstüne koymam lazım. Sırf onun için mesela bunu almıyorum. on beş yerine on üç alıyorum. Niye? Sırf şu ucundaki teker var diye abi. Zincir var diye. Ben de istiyorum diğerini almayı ama şu zincir yok abi. Ben onun için sırf bir zincir için birini arkaya koy. Kaldır geri ona koy. <clears throat> Ee, vay efendim düştü git geri kaldı geri al. Ah bitti. Taktın götürüyorsun. Hani bu varken bir insan gidip o sırf iki metre için diğerini almaması gerekiyor. <clears throat> Hadi bakalım bunu da götürelim çiftliğimize en azından. Yalnız çiftlik değil de harita bilmiyorum bana mı böyle geliyor, efsane bir haritaya benziyor. O sekizdeki tal, bazı tarlalar düzeltme yapacağız. Düzenleme yapacağız kendimiz. Bazılarını yapmayacağız. Ee, düzenleme yapacağımız tarlalar kendimiz ekeceğiz abi. Zaten yapam yapamadığımız tarlalar kendimiz ekeceğiz. Ve bazı tarlalar neden saçma bir şekilde tarlaların orada taş mı olur lan? Taş mı lan o? Tarlanın yarısı başka bir şey, yarısı başka bir şeydi. Üç numaradan direkt geçiyor anasını satayım. Direkt derken yol direkt geçmiyor. Bildiğimiz elektrik direği. Cereyan direği, cereyan. <clears throat> Ve yüksek dağlar var. Onlara türbin koyacağız. Rüzgar elektrik türbini. Hangi tarlada ortasında yol olan? Ben o tarlayı kaybettim. Ha on numara on on. Üstüne yazıyor musun? Tarlanın ortada orman var. Orman. Bildiğimiz orman. Orman ne yapacağız? Yok edeceğiz. Anladın mı kedi? Orman yok edeceğiz dedim. Ee, onun için oraya gitmemiz lazım bir. Bunu da getirdik. Şu şeyimizi yanaştıralım. Biçerimizi buraya. Bu arada videoları kısa yapıyorum. Kusura bakmayın. Çünkü inanın hani yetiştiremiyorum. Vaktim yetmiyor. Bunu yakın zamanda telafi ederiz uzun uzun atıp. <clears throat> Tamam, bu bitti. Şuradan biz bir şuna değil Fendt'imize geçelim bir. Bu hala sürmeye devam ediyor. Buna bir altı sıfır attım. Çalışmıyor mu bunda altı sıfır lan? Çalışıyor mu sizden altı sıfır ki? Tarlanın başını boşunu başını şey önünü götünü boş bıraktı. Onları sıkıntı etmeyeceğiz. Niye? Ee, çiftliğimize kendimiz otomatik gübre değil de şey ya, ne onun adı? Tohum, ilaç alma yeri yapacağız. Ee, onun silo şeklinde vardı bildiğim kadarıyla. Şu an var mı onu hala bilmiyorum da. Onu araştıracağım ben. Ee, silolardan Bunun farklı olurum. Yani şunlardan birisidir de. Bunu artık deneyip göreceğiz. Horse diyor mesela, at şeyi. Pig foot. Foot pig. Domuz olabilir. Tuz. Lime. Slime'ın lime'ı. Yumuşak bir şey. <laughs> For vertices bilmiyorum ne olduğunu. Bulk. Chicken food. Tavuk yemi. Horse food at yemi. Tamam. Onlar at ve İngilizcesine bakıp öğrenirim onu, kurarız. Çünkü böyle ikide bir işçiye veremeyiz abi. Kendimiz ekmek zorundayız bazı tarlaları. Gördüğünüz gibi yarısını boktan boktan ekti, öyle böyle karıştırdı. Bak tarla ekişe Allah aşkına. Sırf şu ağaçlar var diye ekemiyor burayı bu arada. Ve e, tarla yoldan şu şekilde küçük olduğu için traktör buraya çıkmıyor abi. Küçük kalıyor. Zaten şu ağaçları sildiğim zaman buradan şu sırayı biraz daha rahat diyoruz. Bu ağaçları aslında şu tarafa ekmek daha mantıklı olurmuş. Başka bir ekipmanımız. Daha ekipman geç çok ama e, şu an o işlere uğraşmayacağız. Biz aldık, tarlamızı ektik, işini bitirdik. Daha sonra burayı hasattır, inektir, cağır, vır zır, ıvır zıvır her ne yok alacağız. Devam edeceğiz. Ve en istenilen şey o topraklı yoldan ee, belki traktör, belki tır doldurup çekeceğiz. Kendinize iyi bakın. Videomuz buraya kadar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.